Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün görülmemiş bir şey yapacağım. Top lane'de Garen oynayacağım bak. Bu çok görüldük bir şey değil. Karşımızda kim var? Karşımızda tabii ki de Yone var. Hem de 25K. 25K lan <laughs> 511K. Bakalım 116K Garen mi yoksa 511K Yone mi? Lethal temposu var. Level 1 fight'ına girmeyeceğim.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
En fazla Q düz vuruş yapar kaçarım yani. Bunu yapıp çıkacağız. Bunu demiştim demin. En fazla ikinci Q'yu koyacak. Böyle.
Yırtan yel. Kahrolası hainler.
Böyle bir şeyler yapacağız buna. Minyon alalım ya.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Ben bir artık 2 level olabilir miyim abi? Aynen. Bize gelecek. Değil mi? Ölürsün abi.
Biz öncüleriz.
Ölmeyebilirmiş. Tamam. Tamam. Nar ustalığını konuşturdu harbi. Ben ikna oldum şahsen. Hemen alıyoruz buradan onu.
Takımından biri katledildi.
Koşuyoruz. Oo, problem. Adam ADC nafilisini problem yaptı ama adam oynadı şahsen. 7'ye 10 milyon şu anda. Çok da minyondan geri kalmamışız aslında. Gidip ittireceğim hayvan gibi.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Bizim takımda zaten Warwick var. Ama şu an ilk görevi kaptırmamız üzdü yani. Bakalım. Ya en azından oyun sonunda dayanacağız onu biliyorum. Şunu zaten biliyoruz ki Garen oyun sonuna kadar dayanan bir çar. Yani kolay kolay düşmüyoruz.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Cannon kaçırdım. Ne işe kanka? Rahat olsana sen biraz. Ha gerçi bu eleman görüyor.
Keskin fırtına. Saldırıya öncülük edeceğim.
Tamam. Böyle böyle. Deminki gibi çok fazla hasar takasına girmemeye çalışacağım. Tamam.
Topraklarımızı korumak için.
Takımından biri katledildi.
Peki. Sonra W ile de çıkalım.
Yırtan gel. Dünya umuda muhtaç.
Ama minyon alamıyoruz şu anda.
Çelik mızrak.
Evet. Biraz can toplayalım.
Korku en büyük düşmanımız.
Çünkü lane şu an bizim tarafta. Ve hayvan gibi minyon kaçıracağım. 2 aydır top lane oynamıyorum gerçekten. 2 ay sonra şu an ilk top lane girişim. Bakalım ne olacak. Bir de ranked girdim. Bu arada bronz elo'dayım. Bronz 2'yim şu anda.
Kral adına.
Şöyle last hit vuracağız sadece. Bu taktiği uygulayın bu. Oğlum ben ne yapıyorum?
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Minyonlar kendi kendini birbirini öldürüyor. Çocuk base atmış. Aynen abi. Amına koduğumun sik kafalısı.
Keskin fırtına. Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
İtem almış. Mantıklı.
Saflarınızı
Bunu çaktım, kaçıyorum. Q'su var, üstüme gelecek. Peki.
cesur ve adil ol.
Ben galiba ikinciyi öleceğim. Ölmemiş de olabilirim. Ölmüş de olabilirim ama. <laughs> Botumuzu alıyoruz. Bottan sonra full AD lazım şu anda bize. Ama minyonda falan geri değiliz yani. Sadece 6 level oldu çocuk. Şimdi üstüme üstüme oynayacak. Ben de 6 level olmayı bekleyeceğim ama flash'ım yok. Orası kötü. Flash falan olsa Flash R Challenger combo Q E falan eritebiliriz de. Bakalım. Aa, gerçi ben de 6 level oldum ya. Ben de 6'yım ya.
Korkmayın, geliyor.
Gel buraya. Tamam, denemeyeceğiz. Yani flash'ım olsa dediğim gibi.
Vazgeçmeyeceğim.
Şuraya bir pusuyu kursak mı ya?
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Aa, geri zekalı. Mal. Dönecektin işte, abartma. Çünkü bu abartı göt kaşıntısı beyler. Buna göt kaşıntısı diyorum ben. Karşında Garen var yani, adam gibi oynayacaksın. Yani şeye gelmiyor, dalgaya gelmiyor beyler Garen, ona göre.
Haklıyız. Kazanacağız.
Top lane'i fark ettiyseniz arada çok kötü de minyon kaçırıyorum. Karşımızda bizim takımımızda Shaco'nun en büyük counter'ı var abi. Warwick. Bir de adam canavar gibi oynuyor yani, yalan yok. Oğlum ya ben sizi kule dışında karşılayacaktım. Yani şu an Yone'nin bana karşı yapabileceği çok bir şey kalmadı ki. Onu geç. Karşı takımın da yapabileceği çok bir şey kalmadı yani. 2 level diff koyduk adama şu anda. Bu arada savaşçı çizmesini alacağım.
Kral adına.
Heal almıyorum. Bir de saldırı hızı değil de yok ya, saldırı hızı mı çeksem? Ağır yara falan şunu aslında. Bir ağır yara mı çeksem ya? Sarar bak, çünkü Yone de ileride can çekecek, onu biliyorum. Bir de şu anda şeye rushlıyor. Adını unuttum.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Bu hasar ne? Eminike yarra. 30 saniye var ultim. 30 saniye dayan.
Minyonlara vurmayacağım.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Minyonlara vurmayacağım. Ama sen de vurmayacaksın yani. Öyle mi olmuş ya? Tım reis sensin amına. 50 saniye dayanırsan ölürsün. 50 saniye. Flash'ım geliyor.
Kule barikatları düştü düşecek.
Cesur ve adil.
Gel gel, kaçma kaçma. Tamam kanka. Yapma bana Yasuo şöyle şeyler. Geleceksin mi?
Sahip olduğum güce inan.
Bir rakip katledildi.
Beni kaybetme.
Takımından biri katledildi.
Pardon.
Korkma, geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Gel gel kulemi al.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam kanka, yes sal artık.
Tamam. Demasya için.
Ah, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oynasana, oynasana ha. Hani ha K'ların var ya hani. Tamam tamam, sal sal. Ben kudurukluk yapıyorum arada öyle. Arada patlatıyorum ben öyle <laughs> şeyler. Kritik çıkalım şimdi. Zaman. Aa yok. Dur lan, bunu alacağım, hiç ölmeyeceğim.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Geliyorum lan. Çok kaşınmaya başladım. Yani aramızda 3 level fark falan var ya. Bak sesimi de kalınlaştırayım. Aramızda kardeşim 3 level falan fark var. Ona göre ya. Ona göre oynayın bu oyunu.
Zafer bekliyor.
Challenger R. Buna Challenger R derler. Beyler Garen'i durdurun. Durdurabilirseniz beni şu an durdurun. Gideceğim, ikinci kulemi de açacağım.
Hazırda bekliyorum.
Shaco mu gelse? Ne gelsin, gelirse gelsin ben şu an durdurak bilmiyorum şu an. Şu an çok güçlüyüm. Minyon da kaçırmamaya başladım artık. Benim keşke R olsaydı ya. <laughs> Hiç uğraşamam biliyor musunuz ya? 800 şeyim var benim, gidip item alacağım. Arkan falan çekeyim, ondan sonra kulemin başına çekileceğim.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Shaco gelsin ya, çok da hasar yemedim. Flash'ı var ya, full flash atmak için flash attım. Şu an biraz şımarık Garen plays'i yapıyorum. Bence biraz şımarmayı hak ettik. Ultim de yoktu orada, üstüne üstüne gitmedim.
Adalet getiriyorum.
Şu an Yone konu dışı kaldı yani. Bakalım. Şurada bekleyelim.
Saflarını dağıt! Adi pislik.
Hayır ya, R çakamadım ya. Hayır ya. Oğlum nasıl olur ya? R çakamadım ya. Of ya. Tüh. Nasıl olur ya? R çakmam gerekiyordu benim orada.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Tüh ya. Abi ya şu an çok üzüldüm. Üzülmek kolumdan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yetişin. Tamam yetişti beyler. Babalar yetişti sorun yok. Bit artık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Q kaçırdı amına koyayım. Tamam kanka. Hadi kanka öldürdün hadi. Hadi hadi öldürdün hadi hadi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kule aldım. 5-3'üm yani, çok da tığ değil hani yani. Hadi kanka iki kişi vuruyorsunuz kuleye, alın bari. Şunu alalım.
Kulen yerle bir oldu.
Çok kaşık arkası kanka. Amınıza korun böyle.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Tamam, minyon ölmeden <laughs> bir an önce base atalım artık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya bu kadarsınız yani. Ana göre. Şimdi ağır yaramızı alıyoruz. İsmi neydi lan eşyanın lan? Fani. Evet.
Korku en büyük düşmanı.
Mesela demin E'de dönerken bana düz vuruşuyla can çekti. Yani yapamaması lazım. İzin vermeyeceğiz. Artık TF'lere de katılabiliriz diye düşünüyorum. Bence buradan buraya gidelim. Yasuo <laughs> yöne iki kardeş ikisini üst üste koyup nasıl da domalttılar. Geleceğiniz mi beyler bir daha? Babalar iyi tanır bak, kaçıyor artık reis. Kaçmayı öğrenmişsiniz.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Orada biraz bir hasar yedik falan yok. Reis. Şunu yavaşlatabilirsek eğer.
Tek yürek olmuş ilerliyor.
Bir de ben flash istiyorum ya. Flash alabiliyor muyuz? İstek parça flash'ımız var bizim. Flash, Q, H. Şundan üçünden birini var ya, biri yatırırım orada. Johnny.
Sahip olduğun güce inan.
Tamam beyler hadi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tak Challenger R. Oğlum adam altın vermiyor.
Durdurulamıyor.
Ha ben çünkü
Seriye bağladı.
Üstünde bir ağırlık varken
2v1'lere falan dayanmak için biraz daha güçlenmemiz. Güçlenmek için ne yapacağız? Tabii ki de. Pıtı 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 duyuyor musunuz lan siz var ya. Çok fena vuruyor.
Demacia için.
Şimdi şu itemi alsak şu an.
Takım fightlısın ya şu an. Çok da gel oğlum, ejdere gel.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Şu an tamam oğlum dur. Sakin ol. Oğlum orada 4 kişiler siz niye?
Takımından biri katledildi.
Neden yani amaç ne?
Bir rakibi katlettin.
Hard combo yaptım.
2'de 2.
2'de 2. Üçüncüm olmak ister misin? Güzel W.
İleri marş.
<clears throat> Alamadım. Şımarmayın, düzgün oynayın.
Cesaretimizi asla
Bunu diyen adam da var ya, Yengen Star. Benim de ismim şımarık direkt. Aa çalışmıyorum lan. Bir deneysel şey yaptım az önce ben.
adalet getiriyoruz.
Herkes anlamaz babayı.
Bir rakip katledildi.
Herkes oradayken biz de şuradan ittirmeye gidelim. Koş be oğlum ya, çok yavaşsın.
Bir rakip katledildi.
Gerinin amacı neydi? Ben de bilmiyorum.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Destan yazdı. 2'de 2.
Öyle mi olmuş ya? İt oğlu it.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok.
Topraklarımızı korumak için.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Aa dur. Adam geliyormuş. Ben kule...
Dünya umuda.
<laughs> Oğlum ben niye şunu yollayamıyorum artık? Tamam. Şımarık oynamayın beyler. Şımarık oynamayın yani.
Takımın bir kuleyi destan yazdı. Takımından biri katledildi.
Bak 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 burada ne var? Hayır ya, R atacaktım kafasına direkt.
Bir rakip katledildi.
Gel gel.
Saatler
Hayır ya. Tüh.
Bak, dünyanın yükünü omuzlarımda taşıyorum.
Neyse item alalım artık. Çok fazla hasar vermeyelim. Allah. Oğlum ben her şeye bastım az önce yanlışlıkla. Korkudan var ya. Her şeye bastım. Ya benim şakom değilmiş o. Ben şu an o şakoyu ben oynasaydım bana tek atmıştım. Yani öyle de bir gerçek var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi aklı şaşırtacak bir şey almamız lazım bizim. Ebedi. O ne yazdım lan ben az önce? Ebedi alıyoruz. Şunu sat. Kazma al.
Korku en büyük düşmanımız.
Şimdi karşı bot lane'de bir Yasuo'cuk gördüm ben. Tek atmamız lazım. Ha pardon, ebedi çıkmadım ben de. Ne yapsam, AP falan mı devam <laughs> etsem?
Hayatta kaldığım sürece savaşacağım.
5, 4, 3, 2, 1. Öldün. Yasuo öldü. Yasuo is A. Yasuo öldü, izle. Maçı kaybetsek şu an umurumda değil, biliyor musunuz? Adamları böyle alıyorum ya. Yone reisi de yokmuş.
Kral adına.
Yone face'i de yokmuş. Şu an onların bana büyük infosu geldi. Ya da gelmiş mi? Ne oldu? Ben anlamadım. Ben anlamıyorum. Şu an algım kapalı.
Üstümde bir ağırlık var ki sorma.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Dalga geçiyorum ya. Uf, çok sardı lan. Çok sardı. Var ya. <laughs> Şuradan tabii ki de şu elemanlara honor atalım abi. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Daha çok otizm Garen gelmesini de istiyorsanız belirtin. Harbi diyorum bak. <laughs> En çok biz kill almışız zaten. Bak 36k hasar. Fena. Fena. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.